Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün size kötü bir haber vereceğiz arkadaşlar Ömer'le birlikte. Yani kötü bir haber değil tabii ki ama yani Project Zomboid'de hızlı bir sezon finali vermek zorundayız. Üzgünüm arkadaşlar, birinci sezon böyle hızlı bitecek. Sebebi hepimizin şeyi, çünkü yani ben yeni hard disk almıştım, bilgisayarı sıfırlayacaktım. Project Zomboid'i Steam'e yedekleneceğini düşünerek bilgisayarı sıfırladım. Bilmiyordum yani yedeklenmediğini. Ondan sonra bilgisayarı tekrardan şey yaptığımda baktım ki Steam'e yedeklenmemiş bile. Yani onu fark ettim arkadaşlar. Yani Steam'e yedeklenmediği için de maalesef sunucu gitti yani. Sunucuyu çok aradım. 1-2 saat aradık. Her boku yaptım ama maalesef ki bulamadım yani. Yani arkadaşlar yapacak.
O yüzden erken sezon finali.
Aynen öyle arkadaşlar, artık çiftliğe giderken tüm ekibin sonu gelir.
Ha, Tüm ekibin,
Hı?
<laughs> tüm ekibin diyorum çiftliğe giderken anası sikildi.
<laughs> Artık arkadaşlar ikinci sezonla sizi baş başa bırakacağım artık. Yani bugün nereden pazar? Tahminim pazar günü akşam ya da pazartesi öğlen falan ilk bölüm yayınlanır. Bir gün arayla bölümler yayınlanır diye düşünüyorum. Mesela pazartesi yayınlandıysa çarşamba yayınlanır. Cuma yayınlanır. Yani öyle diyeyim arkadaşlar. Üzgünüm. İkinci sezon çok güzel bir şekilde tam gaz devam edecek. Bir iki sorun olabilir. Ama yani onlarla yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı şeyler olabilir ama en azından sunucunun gitmesi kadar değil. İkinci sezonda artık görüşürüz arkadaşlar.
Daha deli doğru geliyor.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
<laughs>